Fuat iyi kalpli biriydi. Üniversiteden mezun olduktan sonra Afrika ülkelerinin birinde tarım uzmanı olarak çalışan amcasının yanına gitmeye karar verdi. Sabah namazını kıldıktan sonra çantasını da alarak havalimanına gidiyordu. Köydeki başıboş insanlardan biri çantasını çalmaya çalıştı. Fuat hırsızı alt etmeyi başardı. Ancak hırsızda hiçbir hareket yoktu. Acaba ölmüş müydü? Aman Allah'ım, katil mi oldum ben şimdi diye geçirdi içinden. Olayın tanıkları da vardı. Fuat arkasına bile bakmadan hızlıca havalimanına, oradan da amcasının yanına ulaştı. Kötü haber duymaktan korktuğu için bir ay boyunca ailesiyle iletişim kurmadı. Fuat bir gün amcasıyla bir ormana gitmişti. Yorulunca dinlenmek için bir ağacın altına oturdu. Ağaçta yuvasının etrafında adeta çığlık atarcasına çırpınan bir serçe dikkatini çekti. Bu merakla ağaca tırmanınca bir yılanın yuvada bulunan yavrulara yaklaşmakta olduğunu gördü. Dişi serçe yuva yakınında çırpınırken erkek olanı ise havada bir o tarafa bir bu tarafa uçarak çözüm bulmaya çalışıyor gibiydi ki biraz sonra üzeri yaprakla dolu bir dal parçasını yuvanın üzerine attı. Sonra bir yerde yılanı takip etmeye başladı. Buna şahit olan Fuat alaycı bir tavırla bu yılanın serçenin oyununa geleceğini hiç zannetmiyorum dedi. Bu arada yılan yuvaya yaklaşmıştı, başını kaldırdı, saldırmaya hazırdı, biraz bekledi, sonra hızlıca oradan uzaklaştı. Erkek olan serçe de yuvaya dönmüştü, koyduğu dalı kaldırıp yere yattı. Cıvıltıları neşesini ifade ediyordu. Fuat meraklanmıştı, dalı aldı, amcasına giderek olanları anlattı. Amcası bu ağacın yaprakları öldürücü bir zehre sahip. Cenab-ı Allah güçlülerin yanında zayıflara ayrı bir akıl ve cesaret vermiş dedi. Fuat o anda şükür secdesine giderek, "Ey her şeyden münezzeh Allah'ım, sen ne büyüksün. Serçeye bu yaprakların zehirli olduğunu öğretiyorsun. Hikmetinden sual olunmaz. Hatamın farkındayım ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bil ki senin hakkında yazılmamış olan şey başına gelmez. Sana takdir edilen de seni atlayıp başkalarına gitmez. Bil ki zafer sabırla, sevinç üzüntüyle, kolaylık da zorlukla birliktedir buyurmuşlardır dedi ve telefonunu alarak korkudan bir aydır arayamadığı ailesini aradı. Hırsızın yaşadığını ve hapiste olduğunu öğrendiğinde havalara uçtu. Ey her şeye muktedir olan diyerek tekrar secdeye gitti.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.